Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi iki Eylül Salı Ankara yarış programına tekrar sizlerle beraberim. on koşulu bir programımız var. iki altılımız var yine sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on üç otuzda start alıyor. Şartlı dört dişilere mahsus yamak iki, dört ve dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz metre çimle start alıyor. altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci altılı ganyanımızın başlangıcında sevgili dostlar yamak iki oluşu da zor bir koşu oluşuna gebe kalıyor. E, maalesef sevgili dostlar burada e, bakıldığında ön tarafa çıkacak at e, sevgili dostlar bir numara Aslan Seda olabilir. İsa Katar'la baktığımda güzel koşulara sahip. Bursa'da iki binde kazandı. Ankara'da bin dokuz yüzde kazanma başarısı göster. Son koşusunda dördüncülükle ayrıldı. İsa Katar'la buluşan bir numara kazanmaya yakın diyorum ama sevgili dostlar zor bir koşu. Ankara'da apranti olarak baktığımızda Ercan Çankaya bir iki adım daha önde duruyor bu yamak koşusunda, yamak ikide sevgili dostlar. Yani burada incelememizi yaptığımız zaman dört numarayı dışarı bırakacağım sevgili dostlar. Selçuk Akbulut'la start alıyor. Bu grupta söz sahibi olmaz diyorum. E, baş edemez. Kırk Kumru geçenlerde güzel bir koşu kazandı. Mesafe kısaydı ama ondan önce şartlı dörtte İzmir'de iki bin metre çiminde güzel bir ikincilik elde etti sevgili dostlar. E, kazanabilir bir turbo orijini, güzel orijine sahip olan Kırk Kumru. Yani dört numara dışarı diyeceğim sevgili dostlar. Kuponumda yarın e, kendi kuponumda e, geri kalan atları hiç ayırmadan kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. dört numara hariç bütün hepsini kuponumda hepsi olarak değerlendireceğim. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında zor koşu gerçekten bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz handikap on dört, dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz metre çimle start alıyor. yedi Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada sevgili dostlar bir ekürümüz var. iki ile altı Altıngan Kuruş, dört numara Fırtına Elman Ekürü olarak start alıyor. Evet, burada bakıldığında e, kuponumda yarın banko olarak e, bırakacağım sevgili dostlar. O da Fırtına Elman olacak. Mehmet Akyavuz'a iyi uyum içerisinde olan, kazanmaya bir türlü kazanamadı ama tabela içerisinde her zaman ikincilik, üçüncülükte kalan bu mesafede e, handikap on dörtte ikincilik, e, arkasından şartlı dörtte gene aynı mesafede iki bin iki yüzde Üçüncülükle ayrılan güzel koşuları var. Bir türlü kazanamıyor. O özlediği birinciliğe, yani çimde uzanmasını bekliyorum. Yarın kazanır diyorum sevgili dostlar. dört numara Ekürleri, Fırtına Elman'ı sizlere banko olarak önereceğim. Tek rakibi var sevgili dostlar. Banko atmayan arkadaşlar. O da Ercan e, Çankaya ile start alacak olan ilk defa apranti arkadaşımız da Turbo'nun gülü, bir tek o rakip olur diyorum sevgili dostlar. Yarın e, Fırtına Elman'ın kazanmasını bekliyorum. Ekürler bende geçilmez olacak ikinci koşuda sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz şartlı beş. dört ve yukarı Araplar iki bin metre kumla start alıyor. yedi Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ee, burada sevgili dostlar. Burada da ilk şans vereceğim atım, o da kazanmasını bekliyorum hatta. Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımıza e, derin mavi sevgili dostlar. Bir tek çıkışta tereddüt yaşıyor. Bir boy iki boy geride kalıyor ama sonlarda gerçekten çok etkili geliyor. Son üç koşusunda videolarını izledim. iki bin yüz metre kumunda ikincilik, iki bin yüz metrede kazanma başarısı gösterdi. Son koşusunu yine handikap on yedide üçüncülükle ayrıldı. Ercan Çankaya ile çok şanslı olur diyorum. Ee, yine bir iki boy çıksa da e, önemli olmaz diyorum. Kazanmaya yakın diyorum. İlk şans vereceğim atım olacak derin mavi sevgili dostlar. Bir tek rakip var, o da yedi numaralı atımız Ayhan Kurşun'la start alacak olan. Bu da Ankara'da şartlı üçte güzel bir üçüncülük yaptı. Ondan sonra çimde de gerçekten uzun mesafede harika koşular çıkartan Ankara'da sevgili dostlar e, derin maviye rakip görüyorum. İkisinden biri foto önde geçer. bir ve yedi nolu atlar üçüncü koşuda yer vereceğim atlar sevgili dostlar. Burada altı numara Katan da, e, Kathan da var sevgili dostlar. Mesafe biraz uzun gelir ona. Kısa olmuş olsaydı hiç tereddütsüz kuponumda hatta belki banko bile deneyebilirdim sevgili dostlar. E, uzun gelir diyorum. E, söz sahibi ger- Mehmet Akgöz'e gerçekten çok uyum içerisinde ama mesafe biraz uzun gelir ona. bir ve yedinin arasında geçecek bir mücadele olur diyorum. İkisinden biri foto önde geçer diyorum sevgili dostlar. Üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşumuz handikap on altı. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da sevgili dostlar dördüncü koşuda üç ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım o da Ayhan Kurşun'la iyi uyum içerisinde olan bir numara kazanmaya yakın diyorum sevgili dostlar. Ankara kumunda gerçekten güzel işleri imza attı. İstanbul'ları sentetikte e, iki bin yüzü hatta kazanma başarısı gösterdi. Adana'da ona keza e, şimdi Ayhan Kurşun'la da çok şanslı olur diyorum. Bir numara ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım iki numara Hakim Şah Ercan Çankaya ile start alacak olan son iki koşusu bin iki yüzde kazandı. Ee, Ankara'da handikap on beşte bin beş yüz son koşusunda yine kazanma başarısı gösteren Hakim Şah gerçekten formda bir atımız. Ercan'la da bir kere start aldı. Onu da kazandı sevgili dostlar. iki numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak Akın Sözen'le ilk defa buluşacak olan Bırakın Gitsin sevgili dostlar. Ee, yani güzel koşulara sahip. Ankara'da bin beş yüzde o da handikap on altıyı kazanma başarısı gösterdi. Ee, adından söz ettirir. Akın Sözen'le de şanslı olur diyorum. üçte kuponumda yer vereceğim. Sıralamam bir, iki ve üç nolu atlar benim için yeterli olacak dördüncü koşuda sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz şartlı bir. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alıyor. İlk defa start alacak atlarımızın bir arada olduğu bir koşu olacak. Ee, burada incelemesini yaparak, e, goloplarına baktım, orijinlerine incelemesini yaparak sevgili dostlar ilk şans vereceğim atım bir numara olacak. O da Mustafa Kemal Kumbasar'la kazanmaya yakın görüyorum. Güzel işlerle bu koşuya hazırlanan bir numara ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım yedi numara olacak sevgili dostlar. Yıldız Tozu, o da Gökhan Kocakaya'yla ikinci şans vereceğim atım. Üçüncü atım sekiz numara Özcan Yıldırım'la. Dördüncü atım dokuz numara Ayhan Kurşun'la ve de son olarak beş numara Akın Sözen'le e, start alıyor sevgili dostlar. Yani bu beş atın arasında birinciliği e, çıkacağını düşünüyorum. Güzel çalışmalar, güzel orijinlere sahip olan atlarımızı, yani sıralamam bir, yedi, sekiz, dokuz ve beş nolu atlar çok şanslı gördüğüm atlar sevgili dostlar. Kazanmasını beklediğim atlardan biri bu koşuya ağırlığını koyar ve kazanır diyorum. beş attan biri sevgili dostlar beşinci koşumuzda. Evet, altıncı koşumuz birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor sevgili dostlar. Satış iki, üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre kumla start alıyor. on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da iki ata kadar yer vereceğim. O da ilk şans vereceğim atım bir Yonagusko yavrusu olan e, Zanapalı olacak sevgili dostlar. Akın Sözen'le ilk defa start alacak olan gerçekten e, güzel koşulara sahip. Hem Urfa'da, Ankara'da, Adana'da yani boyuna gezdiriyorlar bu atı. Yani kazanmaya yakın göster- e, düşünüyorum sevgili dostlar. Yani bu mesafede Akın Sözen'le ilk şans vereceğim atım Zanapalı olacak.
İkinci atım yedi numara Heymarja olacak. O da Ercan Çankaya'yla çok şanslı olur diyorum. Bu iki atın arasında geçecek bir yarış görüyorum sevgili dostlar. Bu kazanan e, yani buraya kazanan, satış ikiyi kazanan bu iki attan biri olur diyorum. üç numara Zanapalı ve de yedi numara Heymarja benim için yeterli olacak birinci altılı ganyanımızın son ayağında sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Birazdan ikinci altılı e, şablonumu da sizlerle paylaşacağım. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.